Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS 22 efsane bir mod ile karşınızdayım ama videoya geçmeden önce bu videonun bir sürprizi var arkadaşlar. Bakın her zaman size söylüyordum. Arada bazen çekiliş yapabilirim diyordum. Bu videonun sürprizi ise arkadaşlar, videonun bir kısmında belirli bir yerinde Play Store kodu saklı arkadaşlar. Hızlı olun. Bakın söylüyorum. Şu anda söyledim. Hızlı olun, kaçırmayın. Kaçırdığınız takdirde başka kardeşlerimiz hızlı bir şekilde kullanabilir. Videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki arkadaşlar Play Store kodunu kaçırmayın diyorum. Şimdiden herkese bol şans. Şöyle yavaştan geçelim arkadaşlar videomuza. Biliyorsunuz oyun güncellendi. DLS artık 22 artık 9.04 sürümüne güncellendi. Eski hilelerimiz artık çalışmayacak arkadaşlar. Şimdi elime şöyle bir şey düştü arkadaşlar. Bir mod düştü. Hile değil bakın bu. Major Dominates kanalında DLS'yi sık takip eden, YouTube'dan takip eden arkadaşlar bilir. Onun yaptığı bir mod arkadaşlar. Bakın tekrardan söylüyorum. Hile değil. Arayüzü falan değiştirilmiş. Efsane bir mod yani. Hile değil ama bakın bunu tekrardan söylüyorum. Hile değil. Yeni özelliklere sahip bir mod, bir oyun arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru inelim. İnterneti kapatmak zorunda kaldım. Şöyle DLS'nin OBB dosyalarını değiştirerekten yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne diyordu? Geliştirilmiş oynanış ve grafikler diyor. Size en iyi karşılaşmayı getiriyor ve modern gerçekçi animasyonlarla meşgul ala sahip. Oyun görsel ve grafiksel olarak tamamen değişti diyor. Hepsini değiştirmiş bir şekilde arkadaşlar. Oyuna eklemiş. <coughs> Şöyle bakın. Oyuncuların yüzlerini falan hepsini kendisi değiştirmiş. Yani animasyonlar eklemiş. Yeni özellikler eklemiş. Şöyle özellikleri de görüyorsunuz. Yeni günlük zorluklar, madeni para ödülleri için günlük hedefleri tamamlamanız gerekiyor. Personel görevliler, güvenlik görevlileri, pankartlar, bayraklar ve benzer gelişmiş stadyum atmosferi diyor arkadaşlar. Yani bunların hepsini DLS'ye kardeşimiz eklemiş. Yeni kar modu ve kenar çizgilerini hepsini değiştirmiş. Eksiksiz 3D hareket yakalama vuruşları, müdahaleler, kutlamalar, kaleci kurtarışları oynarken muhteşem bir his verir diyor. Gerçekten de doğru. Bizim DLS'den First Touch Game'den beklediğimizi Major Dominates kanalı oyunu güncelleyerekten yapmış arkadaşlar. Vallahi onu da buradan tebrik ediyoruz. Umarız bizim videomuzda görür. Teşekkürlerimi ilettiğimi hisseder mi diyelim, ne diyelim onu. Umarız duyar. Ama Türkçe bilmiyor işte, o sıkıntı. Neyse. Ne diyor? 8 klasmanda birinci olarak ve artı 10 kupa müsabakalarını kazandıkça nihai statü elde edin. Ayrıca 20 çevrim içi oyun bölümü de var arkadaşlar.
Şöyle inşallah gözüküyordur da. Ben o fotoğrafı koyacağım arkadaşlar. İnternetim kapalı olduğu için bir kupa fotoğrafı vardı. Hatta o kupa fotoğrafının altında gizli de bir yerde şey olabilir arkadaşlar. Kod olabilir. Kaçırtmadan bakın şimdiden şeyini veriyorum. Tiyosunu veriyorum. Oyunu dediğimiz gibi arkadaşlar güncellemiş. Vallahi çok güzel de olmuş. Bizim Türkçe yerimiz neredeydi? Türkçe yerimizi kaçırttık. Ha, aynen buradaydı. 10 tane kupu. <laughs> 10 tane kupa. Konuşamıyorum ya. 20 tane de online bölüm mevcut arkadaşlar. Bütün vuruşları falan, stadyum atmosferi olsun, pankartlar olsun, oyuncuların yüzü olsun, animasyonlar olsun, kenar çizgileri olsun, oynanış modu olsun, kupalar olsun. Hepsini değiştirmiş arkadaşlar. Vallahi gerçekten efsane bu bir mod olmuş. Linki vereceğim arkadaşlar. Linkten de indirerekten oyunu oynayabilirsiniz. Şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı söyleyeyim. ZArchiver programını indiriyorsunuz Play Store'dan. Oyunu sadece OBB dosyalarını değiştiriyorsunuz. Bu modu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Oyununuzu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu tekrardan söylüyorum, hile değil. Yani normal oyununuzu silmeyin. Normal oyunun üstüne eklenecek. Ha, belki de indirdiğinizde, ama bakın burada zaten söylüyor OBB dosyalı, aynen indiriyorsunuz. OBB dosyalarını değiştirerekten oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Oyununuza bir sıkıntı vermiyor. Arkadaşlar Play Store kodunu da gördünüz. Bir kardeşimiz şu an aldı, girdi bile hatta. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolardan istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden kodu alan kardeşimize güle güle kullanmasını diliyorum. Hoşça kalın, bay bay.